Şehir genelinde elektronik denetleme sistemleri yani EDS'ler yarından itibaren devreye giriyor. Trafik kurallarına uymayan sürücüler artık anında tespit edilip cezai işlemle karşılaşacak. Efendim, EDS'ler yarın başlıyor.
Bundan sonra daha dikkatli olacağız. Önemli olan bizim için can güvenliği.
Samsun İl Emniyet Müdürlüğü trafik kazalarının ve kural ihlallerinin önüne geçmek için elektronik denetleme sistemini 1 Temmuz'dan itibaren aktif hale getiriyor. Samsun'da yarından itibaren gözünüz yolda, aklınız kurallarda olsun. Çünkü EDS'ler 24 saat boyunca trafikteki her kural ihlalini kayıt altına alacak. Yetkililer cezai işlemlerle karşılaşmamak için sürücülerin hız limitlerine ve tüm trafik kurallarına uymalarını hatırlatıyor.
Hiçbir değişiklik yaratmaz. Ben kendi bildiğim gibi gidiyorum. Kendi bildiğim gibi gene gideceğim.
Bir yerde kötü oldu. Yani nasıl söyleyeyim size? Zaten cezalar yazılıyor. Ülkemizde çok ağır cezalar var. EDS oldu, millet daha dikkatli olmak zorunda. Dikkatli olduğu zaman da bu sefer yol trafik konusundan da sıkıntı oldu yani. İyi bir şey değil.
Kent genelinde kurulan EDS kameraları hız limitini aşan, kırmızı ışıkta geçen, emniyet şeridi ihlali yapan veya hatalı park yapan sürücüleri anında tespit edecek.
Bu zaten sistem olarak artık vatandaşa yüklenmenin sınırı. Daha fazla bir şey kalmadı. Daha fazla cebimizden para gidecek. Başka bir şey değil yani. Halkı soymaktan başka bir şey değil. EDS'ler halkı soymaktan başka bir şey değil.
Şimdi boşluk buluyoruz şeritte giderken, sağa sola geçeyim derken bir bakmışsın ceza yazıyorlar yani sağlama sollama yaparken.
Sistemin devreye girmesiyle birlikte ihlaller otomatik olarak kayıt altına alınacak ve cezalar sürücülere tebliğ edilecek.